Merhaba arkadaşlar. Ayın kaçı? Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi üç. Yine bir hafta sonu, yine bir köy günü. Gübre atma zamanı geldi. Karadeniz'in işi bu. Fındık bahçesindeyiz. İnşallah yağmur başımıza yağmaz. Arkadaşlar uzun zamandan beri YouTube videosu çekmemiştim. Şu an bu videoyu atmayı düşünüyorum. Tabii Yusuf da güzel çektiyse en son en sonda bakacağız.
Çektim tabii de ya.
Onu montaj yaparken göreceğiz. İnşallah güzel çekmiştir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu zamanda atılıyor bizim burada gübre. Ama nasıl söyleyeyim size, gübre atmak bence bahçenin en basit işi. Ya işte şöyle yapayım, tamam işi. Bütün Karadenizler beni anlar. Siz belki anlamayanlar olabilir ama bu iş böyle. Havada yoruldum. Hava çok güzel. İşi bitirdim sayılır. Ki ilk videolarımda böyle yaylada falan çekmiştim. Dedim ki bir video daha çekeyim, bunu da bu şekilde paylaşayım. Beğenirsiniz. Ama öylesine çektim zaten. Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Biraz farklı bir şey oldu ama gelişi güzel. Bütün tropikal meyveler bulunmakta. Aşırı merakım var bu konuda. Muz ağaçlarım var. Malta eriğim var. Avokadom var. Ee, mango ağacım vardı, o çürüdü. Bu şekilde. Arkadaşlar bu da bizim emektar, e, yaklaşık yedi sekiz seneden beri bizimle, yavruyken aldık. Kapımızın emektarı bu. İsmi, adı garip. <laughs> Ama garip değil kendisi. Arkadaşlar videomuz bugün de bu kadardı. Videomu çeken Yusuf'tu.
Abone olmayı unutmayın. Kanala ab- abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın bir de.
Hadi görüşürüz.